Değerli izleyicilerimiz merhaba. Esaret dizisi sadece Türkiye'de değil, Brezilya, İspanya, Fransa ve Arabistan gibi dünyanın önemli ülkelerinde de hatırı sayılır izleyici kitlesine ulaşmış durumda. Dizinin bu kadar ilgi görmesinde herhalde Orhun ile Hira çiftinin başarısı yüksektir diyebiliriz. Peki sizler Cenk Torun ile güzel oyuncu Mahassine Merabet'i uyumlu buluyor musunuz? Biz de sizlere özel olarak Cenk ile Mahassine çiftinin uyumluluk analizini yaptık. İyi seyirler. Her şeyden önce burç uyumluluğuna bakarsak Cenk Bey Koç, Mahassine Hanım ise Kova burcudur. Koç erkeği ve Kova kadını arasında oldukça yoğun bir ilişki yaşanabilir. Birbirlerine ciddi ilgi ve anlayış içinde olsalar son derece mutlu olurlar. Koç erkeğinin dikkat etmesi gereken başka bir konu ise kıskançlıktır. Kova kadınına karşı asla aşırı kıskanç davranmamalıdır. Çok fazla baskı kurmamalıdır. Pek ortak yanları olmayan bu iki burcun ilişkilerini sürdürebilmeleri için her iki taraf da anlayış göstermelidir. Genel olarak bakarsak ikilinin burç aşaması birbirini tamamlamakta zorlanabilir. Bir sonraki aşama olarak kilo farklarına bakarsak Cenk Bey yetmiş sekiz kilo, güzel oyuncu Mahassine Hanım ise elli beş kilodur. Çiftin kilo eşleşmesi oldukça uygundur diyebiliriz. Üçüncü olarak boylarına bakarsak Cenk Torun bir virgül yetmiş dokuz metre, Mahassine ise bir virgül altmış sekiz metre boyundadır. İkili arasında boy farkı normaldir diyebiliriz. Son olarak yaşlarına bakarsak yirmi dört Mart bin dokuz yüz yetmiş dört Ankara doğumlu olan Cenk Bey kırk dokuz, yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz Fas doğumlu olan Mahassine Hanım ise yirmi dört yaşındadır. Aralarında yaş farkı yirmi beş yaştır. Yaş farkı yirmi beş olduğu için istisnalar olmak şartıyla bu çiftin yaş aşaması olumsuzdur diyebiliriz. Sonuç olarak bu çiftin birbirine uyumluluğu yüzde elli oranındadır. Ama bizler çiftin birbirine çok yakıştığını söyleyebiliriz. Peki sizler Cenk ve Mahasine'yi birbirine ne kadar uyumlu buluyorsunuz? Kendi düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.